Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, ben şimdi o oyunu ayarladım. Mangrove map'i. Hatırlarsanız bu map'te bir keresinde iki kişi bütün takımları kesmiştik. Vallahi çok iyi oyun lan o. Şimdi hatırladım da isterseniz izleyebilirsiniz. İsmi de öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum, öyle bir şeydi ya. İki kişi bütün takımların içinden geçtik, kestik, biçtik, yok ettik, paramparça ettik. Öyle şey işte. Ama var ya cidden o kadar hoşuma gitti ki bir oradasın bir buradasın. Bizi ta şuraya gittik. Elemanları bana iyi yaptık. Kafadan kafana vurduk. Güzel hocam, vallahi güzel. Şimdi bana ne lazım? Aha, adam ortaya gidiyor lan. <laughs> Oğlum adam da ortaya gidiyor, çok iyi lan. Bak bize böyle adamlar lazım işte ya. Bize böyle yol açacak adamlar lazım. Orada da, orada da yap, orada da yap, orada da yap. Ben şimdi buraya kendime zırhmır alacağım. Ortaya gideceğim. Savaşacağım hocam, savaşacağım. Savaşacağım vallahi savaşacağım. Savaşmaya lazım. Hadi yap hocam. Hadi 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 hadi. Hemen buradan kendime al bunu. Aynen öyle. Hatta hiç öyle bence elmastır, altındır toplamayalım. Direkt hocam saldıralım ya. Direkt yani hiç acımayalım. Vallahi acımaya gerek yok. Oha. Ne yapıyor lan bu? Oğlum adama bak. Lan adam burada adam yol çekti ya. Deli lan bu. Vallahi deli. Neyse hocam sen de çek, sen de çek. Gayet iyi, gayet iyi. Hop güm. Hocam gayet iyi. Şimdi aha buraya da yol çekmişler zaten. Oo, orası kalabalık. Vallahi kalabalık hocam. Sıkıntı yaratmasın bize. Hop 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 hop. Hoppala hoppala. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeşim. Ölün ölün. Ölün ölün. Ölün ölün. Ölün ölün ölün. Öldürdüm tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç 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 kaç. Adamların mekanına kaçıyorum şu an, biliyorum ama bilerek yapıyorum bunu. Elemanların yumurtayı patlatacağım. Vallahi patlatacağım. Oğlum siz var bittiniz daha. Vallahi bittiniz siz. Şunu yiyeyim bakayım bir, şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, şunu yiyeyim hemen. Hocam geldim. Vallahi geldim, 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 geldim. Geldim, geldim. <gasps> Ananı! Yumurtamız gitti lan. Lan yumurta gitti. Kırdım. Kaç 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 kaç. Tamam tamam, ben de onları kırdım. Ben de onları ikini kırdım. Sağlam sağlam, kaç kaç kaç. <laughs> Adamla yumurtayı kırdım, kaçıyorum lan. <laughs> Oğlum ama bizimki de gitti lan. Lan bizim yumurta gitti lan. Biz iki kişi kaldık. Ya biz var ya nane yedik ya. Oğlum lan niye lan, niye lan, niye kırıyorsun ki ya, değil mi? Niye kırıyorsun ki ya? Tövbe tövbe. Neyse hocam, yapacak bir şey yok. Aha ne oldu lan? Ha, adamı öldürmüşler. Ana oğlum lan. Bu morlu var, çok sıkıntı çıkartacak bize ya valla. Bu morlu bize bayağı sıkıntı çıkartacak. Bizim eleman orada. Bizim eleman burada. Orası mavinin mekanı. Deli. Bir zırhı yok. Öleceksin lan. Oğlum sen gebertecekler ha. Sen kal orada. Sen şöyle bir olay çekeyim ben sana da. Ya o gelir ki oradan, ben gidiyorum ya. Vallahi ben gidiyorum hocam. Burada sarının blokları var. Sarı bak peki burada mı? Bu ne oğlum, burada kim var? Ananı. Lan morlu burada. Lan sen kimsin lan? He? Sen kimsin ki lan? Seni geberteceğim lan. Sen mi kır... He. Ya aslında olabilir. Tamam tamam tamam. Tamam Tamam tamam, olabilir yani. Çok da şey yapmak gerek yok bence. Olabilir yani. Kırabilirsin yumurtayı. Oğlum öküz ya. Vallahi öküz herif. Ya bir çık git hayatımdan be ya. Bir çık git hayatımdan. Oğlum ben ne yapacağım buna karşı? Hayır, ben bu herife karşı ne yapabilirim yani şimdi? Cidden ben bu elemana karşı ne yapacağım? Adam orada. Beni burada olduğunu bilen var mı? Arada kaldım ki. Vallahi çok pis arada kaldım bak ha. Aha. Ya ben ne yapacağım biliyor musunuz? O buraya gelsin. O buraya geldiği anda ben kendi base'ime kaçacağım. Bana köylü lazım. Köylü yok ki şu anda ya. Lan vallahi köylüden alışveriş yapacağım. Alışveriş yapamıyorum oğlum. Bu nasıl bir olay? Allah Allah. Oğlum git lan. Aha tamam, gidiyor gidiyor gidiyor. Git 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 git. Git git tamam, git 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 git. Aynen git git. Gitti gitti. Koş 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 koş. Oğlum kendi base'ime girmek için adamın keyfini bekledim ya. Lan var ya, ben böyle bir şey görmedim hocam. Koş hemen, koş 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 koş. Bakayım mı? Tamamdır tamamdır, gayet iyi. Gayet iyi hocam. Bakayım mı hocam, 16 tane hiçbir işime yaramaz. Ama en azından kendime buradan bir demir set çekerim. Temizdir hocam. Onun dışında hemen şuradan kendime bir yemek alayım. Aynen öyle, yemek ver yemek ver. Altın elma özellikle. Altın elma çok önemli. Altın elma lan. Amasya elması bu. Aynen Amasya elması lan. Altın elma oğlum. Akıllı ol lan. Allah Allah. Şu an kendime atar yaptım biliyorsunuz değil mi? Oğlum ben diyorum bak, ben cidden şizofrenim. Vallahi bende var öyle bak. Öyle o tarz şeyler var bende. Neyse boş ver. Hocam bana hemen buradan blok da ver. Tamamdır. Oğlum ortaya gidiyorum. Sen var ya. Sen ne? Sen kimsin lan? Bak gel sinirlendim ha. Allah Allah. Sen var ya geberteceğim oğlum. Sen kimsin bir yurtta kuruyorsun he? Görüyorum lan ortaya. Akıllı ol lan. Akıllı ol oğlum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Uuu. Lan kaçma lan. Kaçıyor. Kaçamazsın. Kaçamazsın aslan parçası. Kaçamazsın lan. Şş, şş, şş. Lan kaçıyor lan bu. Kaçma lan. Öküz. Uuu. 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 Kaçtım, tamam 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 tamam. Oğlum lan sen ne ara? Kedisin kedi. Vallahi kedisin sen, korkuyorsun bak. Bunu kabul et, sen korkuyorsun kardeşim. Aha nah atlarsın. Gel lan buraya. Hoppa. Gel gel, kaçma. Kaçmak yok lan. Allahu Ekber. Adamı araya aldım. Adamı araya alırlar böyle. Akıllı olacaksın. Uuu. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma. Kaçamazsın. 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 Gel buraya. Kaçma. Oğlum bu adam ne kadar korkak lan. Korkak, korkma lan benden. Oğlum ben sen bitirdim ki. Sen oraya kaçtın, bitti şimdi. Aslan parçası. Ne yapacaksın? Kal orada. Aynen öyle. Kaldın, ne oldu şimdi? He? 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 Oğlum lan ne oluyor, ben ikide bir aşağı düşüyorum ya. Vallahi daha yürüyemiyoruz he. O, çık lan, çık lan, çık lan. Uuu. Uuu. Kafana kafana. Kafana kafana vurdum. Düştüm aşağı. Allah. Ya ne oldu lan?
Tamam biraz sinirlenmiş olabilirim. Ama öküz. Öküzsün. Öküz. Kafana vururlar böyle. <laughs> Tamam sakinim. Sakinim. Hocam altın versene bana ya. Allah Allah altın lazım biliyor musunuz mu? Altın varmış orada. Demirse falan güzel de yani böyle bir yere gidemeyiz. Vallahi böyle bir yere gidemeyiz. Adamlar 3 kişi 3 3. Evet şimdi arkadaşlar bu arada ben bayağı bir elmas topladım ortadan. Fark ettiyseniz totemle aldım. Biraz zümrüt falan da kastık orada. Bir de şu an galiba peşinde mavili var. Bilmiyorum da olabilir yani. Vallahi varsa şaşırmam hocam. Oğlum burası ne olmuş böyle ya? Burası var ya labirent olmuş. Vallahi labirent olmuş. Ben bu elmasları burası için topladım. Ver hocam 10 elması. 15 elmas da var mı? Aa yükselmiş tamam. Tamam çok iyi. Fullemişiz gayet iyi hocam. 5 tane zümrütümüz oldu. Bir de orta gidersek şu böcükler alacağız. Böcük var ya böcükler. Onlar da çok iyi iş yapıyor. Böcük de iyidir hocam. Ondan da almam gerekiyor. Onun dışında şu altını da yükseltsem mükemmel olur ya. Bakayım 3 seviye aynen. Aynen öyle. 4 seviye yaptım hocam. Çok iyi. Çok iyi gayet iyi. Artık kasılacağız ya. Kasılacağız. Bunların içinden geçeceğiz hocam. Vallahi içinden geçeceğiz. Tek kişiyim. Kafanıza kafanıza vuracağım. Kafanıza niye yapacağım böyle kafa. Vallahi bak sinirlendim ha. O morla benim ne buradan patlattık ya. He? Vallahi ayıp lan vallahi. Bu ayıptır ya. Hani bir dursan belki anlaşacağız. Yok anlaşmayacağız biliyorum. Ben seni yine bitireceğim. Yani olacak bunlar ama olsun kardeşim. Bitirmesen beni bir iki dakika hani. Olmaz mı? Olmaz, doğru diyorsun. Ben ne diyorum lan? Oğlum ben var ya kendi kendime konuşuyorum. Ben cidden kafayı sıyırmaya başladım ha. Bak çok ciddiyim, ben kafayı sıyırmaya başladım. Neyse hocam hadi loot'a bak biraz ya. Evet arkadaşlar ben şimdi <laughs> ben video dışı maden kastım da bakın. <laughs> Ben arkadaşlar video dışı maden kastım. Ondan dolayı, yoksa biliyorsunuz ben öyle şey yapmam. Ben yani yok öyle bir şey yok. Hey, hey, hey. Ben video dışı biraz maden kastım. Ondan dolayı böyle oldu. Yoksa olmaz böyle şeyler. Neyse hocam ben bir şey diyeyim, biraz kastım ya 15-20 dakika. Şimdi morlu galiba mavilere saldırıyor yanlış anlamadıysam. Ama yani yanlış anlamış olabilirim. Bilmiyorum hocam. Girdim şimdi işte bakacağım. Girdim. <laughs> Girdim. Hocam bunlar nerede bak. Oha vallahi saldırıyormuş lan. Oha lan. Çık lan buradan. Çık git lan. Çık git lan. Öküz. Öküz. Vurdum mu? Vuramadım lan. Vuramıyorum. Oğlum nerede ki bu ya? Dur bakayım. Şuraya geçmem gerekiyor. Şuraya geçmem gerekiyor. Vuracağım buradan. Vuramadım lan. Vuramadım lan. Vuramadım lan. Oğlum nasıl vuracağım ben bunu? Oğlum. Aha vurdum mu? Vurdum da tam düşmedi ki ya. Oğlum bekleyin lan. Ben gelirim oraya. Vallahi ben oraya bir gelirim. Şöyle ben shift basayım yavaş. Sakin sakin. Bak acelemiz yok kardeşim. Acelemiz yok. Uuu, acelemiz yok dedikten sonra ben. Oğlum acelem yok dedim. Adamlar rushladım lan bildiğimiz. Bu nasıl acelemiz yok? Git lan buradan. Sen zırh çekeceksin. Aynen öyle. Hadi görüşürüz aslan parçası. Uuu, sakın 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 sakın. Sakın sen bana vuracaksın. Çık git lan. Aa attım onu. Abi. Düş.
Düştün mü lan? Düştün mü? Ölmedi o. Öleceksin lan. Öldüreceğim seni. Sen bitir oğlum. Seni öldüreceğim. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Al bunu kafana. Al bunu. Boom. Öl artık. Öküz. Ne oldu lan? Ne oldu? Akıllı ol lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kafana mı vurdun lan kafana kafana? Akıllı olacaksın böyle. Kafana vurdum işte. Ben ne yapacağım onlara karşı? <laughs> Ben onlara karşı ne yapacağım bu arada? Neyse atlayayım kafalarına. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun. Sizin gibi oldum galiba. Korktum çünkü anda. Aa, atma atma. Tamam tamam atma atma. Sakın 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 sakın. Sakın atma. Hop kafana. Kafana. Oğlum korktum ki ya. Yani bu laftan sonra bu o hiç olmadı ya. <laughs> Vallahi o kadar laf ettik. Bu hiç olmadı. Aha, düşebilirim galiba. Vurdum. Vuramadım. Vurdum vuramadım. Çok zor buradan vurmak. Vallahi çok zor. Çık git lan. Çık git lan buradan. Oğlum çık git ya. Dur ben burayı açacağım biraz. Burayı açmam gerekiyor. Hayır. <laughs> Kere patlatıyor. Nasıl kazmalık kazmalık ya. Vallahi kazmalık vallahi bu kazmalık artık. Kolsuzluk kazmalık neyse. Oğlum çık git lan. Aha. Güm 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 güm. Akıllı ol akıllı. Patlatırım yumurtanızın içinden geçerim, akıllı olun lan. Akıllı olacaksınız, kafanıza kafanıza gömçürürüm. Hayırdır lan size. Hayırdır lan size oğlum. Hayırdır lan. Oha oha. 10 12. Öküz gibi vuruyor. Of sen de öldün. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Lan sonuncu herif nerede lan? Akıllı lan ha. Ağzına kafanıza vurma. Lan bu adam nerede? He? Burada mısın lan? Şşş. Bakalım. Sürpriz. Aa yok burada değil. Nerede oğlum bu? Ya bir neredesin lan? Seni bulacağım ki ben. Saklanamazsın. Kaçabilirsin. Yok bu çok klasik, bunu söylemek istemiyorum. Neredesin lan? Öküz. Öküz. Aha burada diyor. Benim mekana mı gitti? Burada değil herhalde değil mi? Bakayım mı? Ben buradan bir ilerlesem nasıl olur hocam? Hiç risk atamayacağım. <laughs> Yavaş yavaş sakin sakin. Hiç şey yapmayacağım hocam. Hiç gerek yok ya bu tarz şeylere. Dur bakayım nerede? Oğlum bu adam benim mekana mı gitti ya? Lan nerede bu ya? Öküze bak. Herif öyle bir kaçmış ki. Yani anasının nikahına gitmiş herif. Vallahi anasının nikahına gitmiş ya. Oğlum bekle lan. Geliyorum. Kaçamazsın oğlum. Kaçamazsın. Allah orası boşlukmuş lan. Öküz. Lan defle hiç veremezsen var ölüyorum az kalsın ha. Oğlum sizin kafanıza kafanıza vuracağım. Sizin kafayı vuracağım. <laughs> Sizin kafanıza kafanıza vuracağım. Bu böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Kafanıza kafanıza geçireceğim. Bakayım orada mı? Orada. Bakayım senin tipine bir. Ana tipe bak lan. Çık git lan buradan. Defol git lan. Sen kafana kafana vuracağım oğlum. Umarım yayın yoktur, geliyorum çünkü. Aha o sen geliyorsun. Cesarete bak lan adamdaki. Lan nasıl cesaret oğlum? Çık lan buradan. Çık lan.
Akıllı ol lan. Geliyorum. Vallahi geliyorum. Sen kafana geçireceğim kafana. Kafana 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 kafana. Kafana kafana. Allah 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 Allah. Saldırın. Saldırın bir tek ben varım. Promilliyim işte. Çık lan buradan. Burası benim bizim lan. Allahu Ekber. Uuu. Öküz gibi vuruyor. Öküz gibi vuruyorsun. Şakan yok gibi. Gel buraya, kaçamazsın aslan parçası. Kaçamazsın lan. Uuu, kafana kafana vuruyor işte. Oğlum bak sen var kafana. Cidden lan benim bir yumurta kırıyorsun. He? Evet arkadaşlar, bir videoda sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de ben delirdim. Hadi bay bay.